Sarı muz yok. Nerede sarı muz?
Yede yede.
Yağız, sana renkli muzlar aldım.
Wow.
Bak rengarenk bir sürü renk var ya. Çok güzel muzlar. Buraya bırakayım da yemekten sonra yiyelim ya. Muzlarımız burada dursun.
Yağız, anneciğim babanın aldığı muzları yiyelim mi? Renkli muzları. Hadi koş. Hadi gidelim. Aa, muzlar yerinde yok.
Mutlu yok.
Nereye gitmişler anneciğim bunlar? Neredeler?
Ay ay ay.
Evet, bence de hadi arayalım. Nerede bu muzlar? Neredeler? Hadi çağıralım anneciğim. Hadi muzları çağıralım. Pembe muz, pembe muz neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa anneciğim bak oradaymış. Hadi gidip alalım.
Bulduk yine muş.
Hadi şimdi yeşil muzu çağıralım. Yeşil muz, yeşil muz neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa anneciğim bak yeşil muz oradaymış. Koş alalım. Hadi al.
İki mucu bulduk.
Ya acaba diğer muzlar nerede anne?
Döndüm.
Senin odanda mı? Bakalım mı? Hadi koş. Yağız, mavi muzu çağıralım mı? Mavi muz, mavi muz neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa Yağız, mavi muz oradaymış. Koş al annem. Mavi muzu bulduk. Ama peki kırmızı muz nerede? Hadi çağıralım.
Kırmızı muz, kırmızı muz, dedesin.
Kırmızı muz, kırmızı muz neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Aa Yağız, kırmızı muz oradaymış. Koş al.
Oley!
Anneciğim bütün muzları bulduk. Ama o da ne? Sarı muz yok. Nerede sarı muz?
Yede yede.
Çok güzel bu muz ya.
Yağız, baban nerede anne?
Odada.
Acaba bizim bu sarı muzu baban yiyor olmasın? Hadi bakalım, koş. Yakaladık seni. Bizim sarı muzumuzu sen mi yiyorsun babası?
Bu sizin miydi ya? Çok güzelmiş.
Ben yiyeceğim.
Bir tane muz almıştım. Onu da aldılar elimden. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.